Demek yanlış elemente geldim. Evet, elementimi bulmama yardım edersiniz değil mi? Tabii ki de ederiz. Her şeyi yaparız. Tamam, çok naziksiniz ama size bir sorum var. Evet, her zaman. Ee, siz de su elementindekiler gibi değilsiniz değil mi? <laughs> O elemente ben de bir keresinde gitmiştim. Hayır. Onlar orada nasıl yaşıyor? Anlaşamazlar ki. Her şeyi unuturlar. Tamam. Ama ben hangi elementteyim? Söylemek çok zor. Doğa elementinde olabilirsin. Şu an neredeyiz? Doğa elementinde. Ne güzel işte, elementimi buldum. Ama kesin değil. Ne demek kesin değil? Şöyle. Sen doğa elementinden olabilirsin. Ama bu bir olasılık. Yani doğa elementinin olduğunu kesinleştirmek için doğa elementinin başını getirmemiz lazım. Baş mı? Siz gövdeler misiniz? <laughs> Hayır. Yani buranın kraliçesi gibi bir şey. Evet, evet. Hadi gelsin. Onu çok özledim. Biri beni mi çağırdı? Aa, hoş geldin. Bir misafirimiz var gibi duruyor. Evet, o benim. Tamam, neden beni çağırdınız buraya? Çok önemli bir sebepten dolayı. Evet, bunu ben açıklasam olur mu? Tabii ki de. Şöyle ki... Çok basit. Ben ilk olarak Periminiş elementinde doğdum. Sonra suya gittim, sonra buraya geldim. Ha, yanlış elementler. Evet, doğa elementi bulmama yardım eder misin? Sen galiba doğa elementine aitsin. Yani buraya. Şey ama Limon dedi ki... Evet. Dedim ki doğa elementinin olduğunu kesinleştirmemiz lazım. Bu bir olasılık. Doğru, haklısın. Peki nasıl kesinleştireceğiz? Bu da çok basit. Açıklayayım. Doğa elementine gelen hayvanlar doğuştan yeteneklidir. Nasıl yani? Yani sen kesin bir doğa elementine aitsen doğuştan yeteneklisin demektir. Hmm, en basit şeyi verelim ona. Çim biçmek. Bir türlü anlamıyorum. Çim biçmek buraya ait olduğumun ne kanıtı? Bunu ilk geldiğimde ben de sormuştum. Evet, doğa elementinde olanlar, olanların hepsi daha doğrusu bu çimleri çok güzel biçebilirler. Eğer bu çimleri çize-, biçemezsen sen doğa elementine ait değilsin demektir. Ama sen bir tavşansın. Eğer doğa elementine ait değilsen neye aitsin? Aslında bir tane olanak var. Ama bu bir milyonda bir gerçekleşir. O yüzden çimleri biç yeter. Hadi. Al şu aleti. Bu çim biçme makinesiyle buraları güzelce biçebilirsen sen doğa elementine aitsin demektir. İyi şanslar. Seni burada izliyor olacağız. Tamam. Ee... <laughs> <laughs> Of, bu ne kadar da ağır bir şey. Bir sorun mu var Bunny? Evet. Bakalım nasıl biçmişsin. Ee, bunlar yamuk yumuk. Beceremedim. Ben başka bir elemente aitim. Baksana düşüp düşüp duruyorum. Ama sen bir tavşansın. Evet, bunu biliyorum. Çok tuhaf. Gerçekten anlamadım. Peki bu çimleri nasıl biçmemi isterdin? Kare kare, yani şöyle. Gel göstereyim. Yani bu şekilde. Ah, anlamadım doğrusu. Peki anlamadığımızda kime sorarız? Ah, işte. Laura. Laura da kim? <laughs> Laura, bize yardım eder misin? Lütfen, burada karışık elementlerden gelen birisi var da. İnanmıyorum. Sen Laura mısın? Ee, sen kimsin? <laughs> Ben Laura. Yani bütün elementlerin kraliçesi. Ups, kanadım. Bütün elementlerin kraliçesi mi dedin? Evet. Vay canına. Tamam, bir sorunumuz var. Evet, ben de bunu çözmek için geldim zaten. Şey, önce Piri elementine doğdum. Sonra e, su elementinde. Sonra doğa. Ama hiçbiri bana göre değil. Hmm, bu en son ne zaman yaşandığını biliyorum. Ne zaman? Benim geldiğim gün. Benim de, benim de elementlerim karışıktı. Yani hangi elemente ait olduğumu ben de bilmiyordum. Sonra aslında ben bütün elementlerin kraliçesi olduğumu öğrendim. Ama ben kraliçe olamam ki. <laughs> Çok komiksin. Evet, olamazsın. Bu çok kalp kırıcı. Özür dilerim kalbini kırdıysam. Ama bir element daha var. Bir element daha mı? Ne demeye çalışıyorsunuz? Bütün elementleri buldum ya işte. Hayır, hepsi değil. Başka ne elementi kaldı ki? Ateş elementi. Ateş mi? Çok kötü bir şey gibi duruyor. Zaten çok korkunç. Ee, bak. Ee, ateş elementi çok korkunç ve gizemli bir yerdir. Genelde oraya kimse sokulmaz. İyi ama o zaman ben neden gidiyorum ki? Çünkü tek şansımız bu. Şu anda ben bir kraliçeyim. Hı hı. Ama şu anda senin kraliçe olman gerekir. Hı hı. E tamam, olabilirim. Ama o zaman sen kraliçe olamazsın. Evet, sorun da o. Bir, bir kraliçe ölmeden başka birisi kraliçe olamaz. Aa, tamam. Hmm, belki ben bir haberciyimdir. Yani benim öleceğimin habercisi mi? Hayır hayır hayır, öyle demek istemedim. Ateş elementine bakacağız. Ama orası çok tehlikeli dedin. Laura, Bunny haklı. Bunny gerçekten haklı. Onu ateş elementine gönderemezsin. Ben bir kraliçeyim ve o kraliçe olamaz. Çok kabasın. Ateş elementine gitmeyeceğim.
Laura, bari ne olduğunu öğrenene kadar bizimle kalsın. Ne olduğunu öğrenene kadar mı? Ben uzaylı mıyım? Hayır, uzaylı değilsin. Sadece yardım etmeye çalışıyoruz. Bu nasıl bir yardım böyle? Kendi başıma bulurum. Keşke bu elementlere gelmeseydim. Yaptığını görüyor musun? Ben mi yaptım? Tamam, seni suçlamamalıyım. Ben gidiyorum. Onu öylece ateş elementine göndereceğine inanamıyorum. Belki de... Hayır, öyle şeyler yapmayacağız. Bak. Bunny'nin kalbi kırıldı. Ona yatacak yer vermeliyiz. Tamam. Bunny, hadi gel. Yatmak istemiyorum. Rahat bırakın beni. Bunny, üzüldüğünü biliyorum. Ama yapacak bir şeyim yok. Beni dışladınız. Seni dışlamadık. Nereden çıkardın bunu? Bir yerden çıkarmadım. Siz kendiniz söylüyorsunuz. İki tane kraliçe olması imkansızdır. Evet ama bunun gerçekten nasıl olduğunu bilmiyorum. O yüzden biraz fazla tepki verdim. Özür dilerim. Özür dilemene gerek yok. Ben her şeyi anladım. Belki de... Belki de sen çok özelsindir. Nasıl yani? İki tane kraliçe olamaz değil mi? Belki de sen prensessindir. Prenses mi? Ah, ne prensesinden bahsediyorsun? Prenses mi vardı ki? Yani yoktu ama... E, belki de iki tane kraliçe değil, bir tanesi kraliçe, bir tanesi de prensestir. Laura'nın kraliçe olduğunu nereden çıkardın? Nereden mi çıkardım? O bütün testlerde yanıldı. Su elementini başaramadı. Peki Laura daha önce gelmiş miydi? Hayır, gelse zaten hatırlardık. Ee, peki başka biri olsa, yani daha önceki nesillerde gelmiş olsa Laura mı? Bilemiyorum. Ne demeye çalışıyorsun? Cevabım çok basit. Laura daha önce gelip sonra tekrardan geldi. Devam et. Sonra önceki geldiği zamanki şeyleri pekiştirerek hiçbir şey yapamadı. Ne demek, ne demeye çalışıyorsun? Ah, yani su elementini bilerek yanıldı. Doğa elementini bilerek yanıldı. Anladın mı beni? Ama bu olamaz. Olabilir. Hiç düşündünüz mü? Aslında hayır. Ya. Peki neden ondan şüphelenelim ki? Neyi var ki onun? <laughs> Boş versene. Laura bir kraliçe olmayı hak etmiyor. Hak etmiyor mu? O hak ediyor. Ne demeye çalışıyorsun? Sadece sen kraliçe olamadığın için böyle davranıyorsun. Hayır.
Yarın sabah eve dönüyorum ve buraya asla gelmeyeceğim. Bunny! Bu ilk defa oluyor. İki tane kraliçe aynı anda bir... İlk defa oluyor. Çünkü Laura kraliçe değil. Daha fazla dinlemek istemiyorum. O kraliçe değil. Ben kraliçeyim. Size bunu kanıtlayacağım. Bunny, burada ne işin var? Senin doğa elementinde olman gerekiyor. Biliyorum ama size çok önemli bir şey söylemem lazım. Nedir o? Çok basit. Bakın, buraya ilk geldiğimde ilk ziyaret ettiğim element burasıydı. Yani Periminiş elementi. İlk sizlerle tanıştım. Sadece size güvenebilirim. Tamam, gerçekten bize güven güveniyor musun? Elbette. Size sır verebilirim değil mi? Tabii ki de verebilirsin. Bakın, yani bu sadece bir düşünce. Gerçek değil. Tamam mı? Tamam. Laura gerçek kraliçe değil. Ne? Ne demeye çalışıyorsun? Ama, ama... Herkes öyle düşündü. Bakın. Hiçbir elementle uyumlu değilim. Nasıl yani? Doğa elementiyle de mi uyumlu değilsin? Hayır. Tuhaf olan da bu. Ama ikinci kraliçe olamaz. Evet. Daha önce kraliçe Laura gelmiş miydi? Hayır ama ona benzer birisi gelmişti. Nasıl yani? Sonra bir daha geldiğinde sen daha önce geldin dedik. O da hayır o ben değilim anneannem demişti. Her şey çözüldü. Bakın gerçek kraliçe benim. Ne demeye çalışıyorsun sen? Kraliçe Laura hile yaptı. Daha önceden geldi ve her şeyi öğrendi. Sonra su elementinde, doğa elementinde bilerek yanıldı. Bilerek yapamadı. Ama bu nasıl olur? İşte böyle oldu. Belki de sen bilerek yanılmışsındır. Belki sen kraliçe olmak istiyorsundur. Nasıl böyle bir suç atarsın? Sen de mi bana güvenmiyorsun? Kim bana güvenir ki zaten? Kimse bana inanmaz. Ne bekliyordum ki? Ne yaptın sen böyle? Doğru değil mi ama? Belki o kraliçe olmak istediği için öyle bir yalan atıyor. Belki o yanlış yaptı. Aslında böyle bir olanak da var.